Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 Ekim Cumartesi günü akrepler, açtım fincanınızı. Evet, planlarınız harekete geçiyor. Şöyle bir oh çekeceksiniz, hem maddi hem manevi. 3 sizin uğurlu sayınız. 3 güne kadar duyacağınız bir şeyler sizi çok sevindirecek. Yoldan sizin gelmenizi isteyen, bekleyen kişiler var. Yolda işiniz hazır, gitmek için evrak tamamlayacaksınız. Biraz yorgun gördüm sizi. Yorgunluklarınız çok fazla. Sanki eşyalarınızı toplamış bir yere gidiyorsunuz. Tartıştığınıza, kavga ettiğinize pişman olmuşsunuz birilerine. Duyduğunuz, gördüğünüz şeylere çok şaşıracaksınız. Benden pes diyorsunuz artık, ne haliniz varsa görün diyorsunuz. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz çok şeyler var. Hazıra konmak isteyen kişiler de var etrafınızda. Sizi özleyen biri var ama kavga yapmaya çalışıyor. Özledim demiyor da kavga yapıyor. Tartışıyor. Ama bundan da hiç memnun değilsiniz. 3 parça hemen acil bir haftanın içinde bir şeyler alacaksınız. Sizi rahat ettirecek birileri var etrafınızda, hiç tahmin etmediğiniz kişiler. <coughs> Gücünüze güç katacaksınız.
Siz ayrı kalamazsınız. Öyle bir sağlam zemin hazırlamışsınız ki sizin ayrı kalma şansınız yok. Yani birbirinizi siz yapamazsınız. Sevdiğiniz kalbinizdeki olan o kişiyle. Bir tane ayakkabı çıkmış. Ya birine götüreceksiniz ya getireceksiniz. Başarılarınızdan dolayı çok takdir edileceksiniz. Sizin için yeniden doğuş olacak. Çok hareketlenmeler başlıyor önünüzdeki günlerde, hafta içinden itibaren hızlanışlar başlayacak hanenizin içinde. Birileri size bir şeyleri söylüyor, kulağınıza fısıldıyor gözünüz açılması için. Yükünüzü tutacaksınız artık. Çifter çifter olacak muradınız akrepler. Bakın bir beklerken iki tane muradınız olacak aynı anda. Hem hüzün hem mutluluk. Yani ikisini bir anda, duyguların ikisini beraber yaşayacaksınız. Beklemişsiniz ama beklemişsiniz, ne gelen var ne giden. Beklediğiniz kişi burada tamamen o kapıları kapatmış. Birinizin artık beklediği kişi o kapıları kapatmış. Çok yukarıda olan birinden bir destek göreceksiniz. Sizden korktukları için kaçar gibiler sizden. Kaçıyorlar gibi. Göz göze yüz yüze gelmemek için. Kalbiniz kırılmış ama yine bir şey söylememişsiniz.
Siz mi birine yolu gösteriyorsunuz, o mu size yola gösteriyor? Yol orada, gideceksen yol orada diye. Güçlü arkadaşlarınız sizi güçlü şekilde getirecekler. Gitgide gitgide böyle özlemler kabarmış ve yola gideceksiniz. Özlemle gideceksiniz o yola. Aslında sizin kendi kan bağınızda olan birilerinin ya sizin gözünüz onda ya onun sizde. Kendi kan bağınızda olan birileri, akraba gibi. Ama uzak akraba olabilir. Çok yakın gibi gözükmüyor. Oldurmak için böyle sanki birazcık şey gerekecek. Çaba gerekecek. Bir hastalığı atlatıp düzeldiğine çok sevineceksiniz birinin. Çaresiz olduğunuz için bazı yerlerde susuyorsunuz şu an. Maddi ya da manevi. Bereketli günleriniz çok yakın. Tadını çıkartacaksınız her şeyin. Sanki ayaklarınızı birileri yıkıyor gibi çıkmış. Bir süre bir bayan kalacak hanenizin içinde. Yardım için ya da siz bakacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.